Sıcak saatler. yüz dört İHA'dan yetmiş altısı imha edildi. Ukrayna, savaş halinde bulunduğu Rusya tarafından fırlatılan yüz dört İHA'dan yetmiş altısının imha edildiğini dünyaya duyurdu. Ukrayna Hava Kuvvetleri'nin Telegram'da yaptığı açıklamada, Rus birliklerinin insansız hava araçları kullanarak Kursk, Oryol ve Millerovo dahil birçok yönden saldırılar düzenlediği bildirildi. Açıklamada, Ukrayna Hava Savunma Güçleri'nin, dün akşamdan bu yana Rus birlikleri tarafından fırlatılan yüz dört İHA'dan yetmiş altısını imha ettiği aktarıldı. Açıklamada, hava saldırısı, Ukrayna Savunma Kuvvetleri'nin havacılık, uçaksavar füze birlikleri, elektronik harp ve mobil ateş grupları tarafından püskürtüldü ifadesine yer verildi. İHA saldırısının, Ukrayna'nın kuzey ve doğusunda on dokuz noktada etkili olduğu belirtilen açıklamada, Sumi bölgesinde ise bir kişinin hayatını kaybettiği, dokuz kişinin ise yaralandığı belirtildi. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Genelkurmay Başkanlığı tarafından yapılan açıklamada ise, son bir günde yüz elli dokuz çatışma yaşandığı, Rusya ordusunun bir füze fırlattığı ve yetmiş dokuz hava saldırısı düzenlediği ifade edildi.